Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün Beaulis markasına yeni gelen ürünleri birlikte inceliyor olacağız. Hazırsanız hemen videoya geçiyorum. Ama geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın diyorum ve hemen videoya geçelim. Öncelikle makyajıma geçen Beaulis ürünlerini incelediğim videoda gösterdiğim bu yeni çıkan Genius isimli fondöteniyle başlayacağım. Her ne kadar beğenmesem de aplikatörü şu şekilde ucu süngerli. Bununla şöyle bir yüzüme bırakayım önce. Bu arada fondöten o kadar güzel kokuyor ki. Bir de sanırım kullandıkça kokusu da böyle artmış. Bunu Real Techniques'in bu sıfır sıfır bir numaralı Brush Crush fondöten fırçasıyla yayıyorum. Bu arada bu fondöten gerçekten sevdiğim formülasyona sahip. Eğer böyle hafiften ışıltılı bitişleri seviyorsanız bu fondöteni seversiniz diye düşünüyorum. Zaten içerisinde bal özü falan vardı. Bu sefer bunu kapatıcı olarak kullanmayacağım. Aslında bu fondöten hem kapatıcı olarak hem de normal fondöten olarak kullanılan bir ürün. Ama kapatıcı olarak başka bir ürün kullanacağım bugün. Şöyle alnımın hepsine olmasa da hafiften böyle aşağılarına doğru uyguluyorum. Ve tekrar kahküllerimi kapatıyorum. Şimdi kapatıcıya geçelim. Aslında ben bu kapatıcıyı almayı düşünmüyordum. Çünkü içeriğinin çok iyi olmadığını duymuştum. Fakat sizler o kadar çok önerdiniz ki ben de alıp denemek istedim. Beaulis'in bu Closet isimli kapatıcısı bendeki yüz otuz beş numara Light Beige rengi. Daha henüz hiç kullanmadım. Bayağı merak ediyorum yapısını. Sanıyorum ki çizgilere dolma falan da yapmıyormuş. O yüzden açıkçası merak ettim. Rengi birazcık sarı mı kaldı acaba? Ama yedirince bence o düzelir. Bunu da Real Techniques'in bu Medium Shadow Brush isimli far fırçasıyla yediriyorum. Rengi öyle sırıtmadı bence. Şöyle göz kapağıma da getireyim. Kapatıcı ilk izlenim olarak oldukça ince yapılı duruyor. Kapatıcılık seviyesi olarak da öyle full kapatıcı diyemem ama gayet orta, yeterli bir seviyede. Vallahi hiç fena durmuyor. Şöyle birazcık şu kısımlara da ekleme yapayım.
Tabii bunun gün içindeki performansına da bakmak lazım. Ama ilk izlenim olarak gayet güzel. Şimdi pudraya geçmeden önce yeni çıkan ürünlerden birini denemek istiyorum. Beaulis'in koleksiyonuna şöyle Amaze It isimli bir aydınlatıcı gelmiş. Bu jel aydınlatıcı. Ben dokuz yüz on beş numara Hangout isimli rengini aldım. Zaten kullandığım bütün ürünler ve renkleri açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Beaulis'in daha önce bu ilk çıkardığı jeli aydınlatıcısını da kullanmıştım. Yani açıkçası onu başlarda sevsem de sonradan yapısı çok çabuk bozuldu ve değişti. Dolayısıyla çok bir verim alamadım o üründen. Umarım bu da aynı şekilde olmaz. Şöyle ambalajının üzerinde folyosu var. Hemen onu açıyorum. Rengi çok güzel duruyor. Ürünü ziyan etmeyelim. Ben şurada kalanları önce bir kullanayım. Ya bu jel aydınlatıcılarla da oynaması aşırı zevkli ya. Şöyle parmağıma aldım. Umarım çok almamışımdır. Önce az az bırakayım. Diğer parmağımla yayıyorum bunu. Şöyle elimin üstüne de swatchlayıp size rengini de göstermek istiyorum. Rengi çok güzelmiş yalnız. Tam ten rengi. Tam yani. Ve şu an cildimle de gayet güzel bütünleşti. İçerisinde herhangi bir sim, ışıltı yok bu arada. Kendiliğinden var olan bir ışıltısı var. Ve tam olarak ıslak bitişli bir aydınlatıcı. Ben bu önceki serideki aydınlatıcıda böyle turuncu bir renk almıştım. Neden o rengi aldım hiçbir fikrim yok ama ondan açıkçası çok memnun değildim renk olarak. Ama bunun rengi efsaneymiş. Elimin üstüne uyguladığım bu swatch'u silmiyorum çünkü bir beş on dakika sonra tekrar bakalım bakalım sabitlenecek mi, ne olacak. Ama şu an ilk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Herhangi bir fondöteni kaldırma gibi bir durum olmadı. Cildimle çok güzel bütünleşti. Böyle aşırı ben buradayım diyen bir aydınlatıcı değil. Ama oldukça böyle sağlıklı bir ışıltısı var. Vallahi açıkçası ben şu an bunu bayağı beğendim. Bu arada ambalajı da çok tatlı. Bu neon sarı inanılmaz tatlı duruyor. Şimdi birazcık pudra uygulayacağım. Bunun için de bu Maybelline'in Face Studio Setting Powder'ını kullanacağım. Bu oldukça ince yapılı bir pudra bu arada. Dolayısıyla ne fondötenin ışıltısını ne de bu aydınlatıcının ışıltısını kapatmayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Gözaltımı sabitlememiş olmama rağmen o kadar az dolmuş ki bu çizgilere.
Kapatıcı gerçekten dediğiniz kadar varmış. Ama zaten içerik olarak da neler kullanmıyoruz ki böyle. O yüzden çok da takmamak mı gerekiyor acaba bilmiyorum ki. Yani çoğu zaten makyaj malzemesinin içerisinde var. Dolayısıyla ben elimden geldiğince en azından hani vücuduma, yüzüme uyguladığım şeylere dikkat etmek istiyorum. Yani en azından cilt bakım ürünlerimde veya işte duş jelimde, diş macunumda olmasın istiyorum. Ama artık makyaj konusunda da yapacak bir şey yok yani. Hani makyaj kanalı olmasa bu, hani bir derece diyeceğim ama yok yani benim baş edebileceğim bir şey değil artık. Pudra o alttan ışıltıyı hala vermesine izin veriyor. Ama ben birazcık daha bu aydınlatıcıdan uygulamak istiyorum. Etkisini arttırmak için. Ay çok tatlıymış ya. Şu an pudranın üzerine uygulamama rağmen yerinden oynatmıyor makyajı. Tabii ben de biraz hani böyle kibar kibar uyguluyorum pıt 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 hareketlerle ama gayet başarılı buldum. Başka videolarda bunu mutlaka fırçayla da uygulamayı deneyeceğim. Yani çünkü bu ele batırıp işte oradan uygulayıp bu eli pisletme olayını çok da tercih etmiyorum açıkçası günlük hayatta. Birazcık üşeniyorum. Ama fırçayla da uygulanabiliyorsa efsane olur bu. Tırnaklarımın arası hep aydınlatıcı oldu. Şimdi allığa geçeceğim. Allık olarak aslında yeni bir allık yok. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Beaulis'in bu Point It isimli tekli farlarına yeni iki renk katılmış. Bunlardan bir tanesi iki yüz on dört Flame rengi. Diğeri de iki yüz otuz altı Fireball rengi. Işıltılı bir renk ve maalesef bana gelen kırık bir şekilde geldi ve şu an iadeyle hem kargoları meşgul etmek istemiyorum hem de açıkçası ben kargoya gidip gelmek istemiyorum. O yüzden idare edeceğiz artık. Bu Flame isimli olan da kızıl bir renk ve mat bir far. Dolayısıyla ben bugün allık olarak bunu kullanmak istiyorum. Önce bir hemen ambalajından çıkarayım. Şöyle elimin üstünde de swatchlayarak göstereceğim yine. Uy, çok tatlı. Bakalım allık olarak uygulayabileceğiz mi? Bunu da Naskito Pro'nun bu iki yüz elli sekiz numaralı Duo Fiber fırçasıyla uygulayacağım. Tabii bu fırçayla alırken bayağı tozutuyor şu an ama yani bu fırçanın yüzünden diye düşünüyorum. Çünkü bu fırçalar genelde ürünü bayağı tozutuyor. Şöyle fırçamın ucuna aldım. Gayet de güzel geldi. Bol pigmentli gibi duruyor. Ah, çok tatlı.
Şuna bakar mısınız? Bayıldım şu an bunun rengine. Bol bol uygulayacağım. Çünkü makyaj yapmayı aşırı özledim. Vallahi ben rengini şu an allık olarak bile çok beğendim. Şuna bakın ya, çok şirin. Şimdi ben hemen kaşlarımı bir doldurayım, sabitleyeyim. Ondan sonra da göz makyajına geçelim. Kaşlarımı bu Essence'in kaş kalemiyle doldurdum. Bendeki sıfır iki numara brown rengi. Kaşlarımı sabitlemek için de Revolution Pro'nun bu Volume and Sculpt isimli transparan kaş jelini kullandım. Şimdi göz makyajına geçebiliriz. Elimde bu tekli farların haricinde bir de bu dörtlü far paleti var. Aslında biliyorsunuz ki bu iki taneli olanını kanalda incelemiştim. Bir de aynı koleksiyondaki bu dörtlü olanını aldım. Şu şekilde yine açılıyor. Hatta bu diğer ikili olanla da birleştirince şöyle bir altıgen elde etmiş oluyorsunuz. Bence çok şirin duruyor bu. Ve şu şekilde de katlayıp küçültüyorsunuz. Bu da aynı şekilde şu iki yanından katlanabiliyor ve minicik bir hale geliyor. Şimdi bu elimdeki farlarla ortaya karışık bir makyaj yapmak istiyorum. Ama asıl olarak şu rengi çok merak ediyorum. Bu kırık gelen iki yüz otuz altı numaralı farı. Ama önce bir şuradan mat renk uygulayalım istiyorum. Hatta bunu ben önce bir size swatchlayayım en iyisi. Şu kısım dörtlü fardakiler, şu diğeri de ikili olandakiler. Yani bu yeni çıkan bütün farlardan anlıyoruz ki Beaulis bu kızıl farlara ağırlık vermiş bu ara. Şimdi ilk olarak bu dörtlü fardakilerden şu rengi uygulayacağım. Bu arada palette iki mat, iki ışıltılı renk var. Bu ikili olandakilerden de bir tanesi mat, bir tanesi ışıltılıydı. Açıkçası bundan çok kullanmak istemiyorum çünkü bununla hazırladığım bir video var zaten. O videonun da linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Eğer izlemediyseniz mutlaka onu da izleyin derim. Şimdi bu paletten şuradaki açık rengi alıyorum öncelikle. Ve şöyle bir geçiş oluşturuyorum. Pigmentasyonu bayağı iyi. Yani fırçayı tek batırmamla rengi çok güzel bir şekilde veriyor şu an. Ardından hemen bu tekli fara geçelim istiyorum. Bunu da size önce bir göstereyim rengini. Uf ya, keşke kırık olmasa.
Rengi o kadar güzel ki. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Böyle rengi turuncu ağırlıklı ama sanki içerisinde de böyle hafiften bir pembelik var gibi. Ve aynı zamanda altın yansımaları var. Böyle minik minik altın simleri var. Uf, bayıldım bunun rengine. Şimdi bunu fırçama çok dikkatli bir şekilde almaya çalışacağım. Ve bunu şöyle gözümün ortasına doğru uyguluyorum. Ben buna bayıldım. Çok güzel. Şu rengin efsaneliğine bakın. Ve pigmentasyonu o kadar iyi ki. Şu an fırçamı ıslatmadım bile, hani öyle düşünün. Şimdi fırçamı değiştiriyorum ve bu paletteki şuradaki koyu bordo rengini alıyorum. Bu farlar bayağı tozutuyor şu an. Bunu da şöyle dış köşelere doğru uyguluyorum. Bunun da pigmentasyonu oldukça güzel. Böyle tam şeye benziyor bu. Hmm, vişne çürüğü rengine. Şöyle iki farı da birbirine geçiriyorum. Uuu, çok iyi ya. Alt kirpik dibime de bu Flame isimli mat tekli farını uygulayacağım. Ay çok özlemişim ben bu tonları ya. Ay ben bunu birazcık da bu kaş altlarıma doğru uygulayacağım valla. Çok hoş. Şimdi gelelim göz pınarına yakın kısımlara. Oraya da şuradaki açık renkten uygulayacağım. Bunlar diğer fardan hatırladığım kadarıyla ıslatınca daha iyi performans gösteriyorlardı. O yüzden fırçamı Beaulis'in bu Stop It isimli sabitleme spreyi ile ıslatacağım. Ve bunu şöyle göz pınarıma yakın olan kısımlara uyguluyorum. Bunun da yansımaları o kadar tatlı ki. Yani bunun ışıltısı bu tekli farın ışıltısına göre birazcık daha az. Ama böyle daha böyle nasıl diyeyim kibar kibar yansıyor. Renkler birbiriyle o kadar güzel bütünleşti ki. Şimdi tekrar şu ışıltılı turuncu fara dönüyorum. O ikisini birbirine karıştırıyorum. Şimdi eyeliner uygulamayacağım ama göz içime Beaulis'in bu Tune It isimli kalemlerinden yüz bir numara white rengini uygulayacağım. Şöyle beyaz renk, bu asansörlü olmayanlardan. Asansörlü olanlar göz içine açıkçası çok rahat uygulanamıyor. Aklınızda olsun. Eğer göz içine uygulamak için arıyorsanız bu Tune It olanlara bakın derim. Ve bu gayet güzel renk veriyor.
Maskara olarak da Golden Rose'un bu Essential High Definition Lift Up and Great Volume maskarasını uygulayacağım. Şöyle alt kirpik diplerime de biraz biraz dokunduruyorum. Ve göz makyajımız bitti. Şimdi dudaklara geçiyorum. Beaulis'in bu Zip It serisini biliyorsunuzdur. Buna yeni bir renk gelmiş. beş yüz elli üç numara Delight isimli rengi. Şöyle elimin üstünde bakayım. Ben de henüz denemedim çünkü. Çok tatlı bir gül kurusu rengi. Bu Zip It serisini gerçekten bayağı seviyorum. Hem böyle ince yapılılar, dudakları çok fazla kurutmuyorlar ve anında sabitleniyorlar. Ya çok tatlı bir renk. İyi ki makyajda bu bordoları kullanmışım. Yoksa çok da uyumlu olmayacaktı. Sürümleri o kadar kolay ki şu aplikatörün ucu bayağı ince. Dolayısıyla tam böyle şu kenarlardan uygulama yapabiliyorsunuz. Bu makyaj böyle turunculu pembeli bir makyaj oldu ve ben çok beğendim. Şimdi bu elime sürdüğüm aydınlatıcıya bir bakalım istiyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde sabitlenmiş. Ben bunu mutlaka far olarak da kullanacağım. Çünkü böyle şu ıslak görüntüsü inanılmaz güzel görünüyor. Çok beğendim. Bu arada Beaulis'in rujlarında bu şey olayı var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Sürdükten sonra sabitlenince, yani o iyice oturunca renk bir tık daha koyuya dönüyor gibi oluyor. Yani sanki böyle kendi dudak renginizle birleşip böyle bir tık daha koyu renge geçiyormuş gibi oluyor ve bence o en sonki rengi ilk renginden daha güzel oluyor. Dolayısıyla şu anki duruşuna bakar mısınız? Çok beğendim. Şimdi yakına gelip size detaylı gösteriyorum. Ve makyajın son hali bu şekilde. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.